Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi diyorlar ki şehirde şöyle eğlenmek için havalar ısınmaya başladı. Yüzebileceğimiz, böyle kayabileceğimiz aqua park tarzı eğlenebileceğimiz bir yer istiyoruz. Yiyecek falan da olsa olur. Ama kaymak için yerler olsun, kaykaylar olsun, havuzlar olsun büyük büyük dediler. Ve ben tabii ki yaptım. Bakalım beğenecek misiniz? Kocaman havuzları var, şezlongları var, kaykayları var. Kayıyorsun aşağı, havuza düşüyorsun. Çok güzel, eğlenceli bir yer. Bakalım beğenecek misiniz? İyice bir inceleyelim şöyle. Oo, daha girişte çiçeklerle karşılıyorlar bizi. Aydınlatma falan çok güzel. Şöyle yukarıdan bakalım biraz isterseniz. Şemsiyeleri renk renk. Açık mavi, eflatun, sarı, pembe, kırmızı, lacivert, rengarenk. Oo, 4 tane kaymak için yer var. Havuzları da çok büyük. Şimdiden dolmuş bile. Yarışma yapıyorlar galiba. Bekliyorlar burada. Oo, mükemmel. Sağlam. Aa, kafe tarzı gibi bir yer de var. Pasta, elma, oh, oh. Yiyecek reyonu, oh, harika. Acıkan buraya. Oo, oturma yeri de yapabilirsin. Hemen şöyle. Şu kısmı olabilir mesela. Evet. Bir tane de buraya olabilir. Oturup yiyebilirsin. Oo, harika. Oo, alçak da var, yüksek de var. Bakalım şuna.
Aa, süper. Bakalım. Aa, hakikaten gidiyor. Aa, süper ya. <laughs> Çok güzelmiş. Aa, bir daha yapacağım. Bu sefer daha büyüğünden yapacağım. Hoşuma gitti. Müsaade eder misin? Evet. Otur. Aa, gidiyor, kendi gidiyor. Bak bak bak. Hop. Süper ya. <laughs> Harika bir şey. Aa. Şezlonglar da var. Bunlara da binelim mi bakalım, deneyelim mi? Hadi bakalım. Hop atladık. Ha, geri geri. Süper. Ha, çocuklar da girmiş. Aşağıda şey de var. Okçu. Şezlonglarda oturuyorlar. Yiyeceklerini yiyorlar. Aa. Keyfe bak ya. Harika bir merdiven yapmışlar buraya. Bu ben. <laughs> Gel bakalım. Gel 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 gel. Devam et. Hı. O da bana bakıyor. Dur dur. <laughs> Tutturamadım. Bir dakika. Dur öbür türlü olsun. Heh. Aqua Park da çok güzelmiş. Kafeteryanın yanında. Şehrin yöneticisi yani ben oluyorum. Şehri düşünüyorum. İnsanlarımı düşünüyorum. Onların eğlenmesini istiyorum. Bak ne kadar güzel değil mi? Şuraya bak ya. Harika bir yer.
Çocuklar eğlensin, insanlar mutlu olsun. Başka bir şey istemem zaten. Herkes yüksek olanda sıra bekliyor galiba. Olay da çıkmaz. Hemen karakolun yanında. <laughs> Kavga edemezler. Canı sıkılan oradan sinemaya gelir değil mi? Ne filmi varmış? Oo, korku filmi var galiba. Patlamış mısır da alıp. Usta ver oradan bir patlak mısır bakalım. Direkt sinemada bir bakalım ne var ne yok. Bilet aldık. Bakayım pardon. Şöyle oturayım. Oo, yaratıklı bir film. Korkunç galiba. Amanın. Çok korkmadan ben kaçayım. Kimseyi rahatsız etmiyor. Bunlar dalmış iyice. Seyretsinler bari. Her şey var. Sinemadan sıkıldın mı kafeye gidersin. Market var. Kafede de kekler, börekler, çörekler. Oh! Gel keyfim gel. Tamam usta öyle bir baktım ben. Çıkıyor. Para yok zaten alamam yani. Orada olmazsa markete gir. Markette de ıvır zıvırlar dolu her şey var. Oo, donutçu mu ne var orada ya? Oo, mis gibi koktu ha. Gidip bakayım bari biraz. Belki verirler bir tane. Usta. Bedava var mı? Yok mu? Hay Allah ya. Oğlum para yok ya. Para olsa vereceğiz de alacağız da. Paramız yok. Ne yapacağız bakalım. Şey, bulaşık falan var mı? Yıkarık yani. Hadi be usta. Yap bir donut oradan. Ballı çörekli. Ah! Neyse afiyet olsun. Görüşürük. Ah! Karşıda da hamburgerci var. Acıktım mı ne? Boyuna kafelere yiyecek yerlerine gidiyorum ha. Atla mı gitsem acaba? Şşt, İskelet gel bakalım. Hadi yürü.
<laughs> Yürü yürü. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. İn bakalım. Sen bekle git. Git git. Aşağı ben yarın. O, otomatik kapı bu ya. Ben tabii zenginliğin gözü kör olsun ya. Şuraya bak. Ah, ah. Millet hamburgerci de. Ah. Nasıl ne? Ha, açık havaya giden yer. Oo, pastalar, hamburgerler. Ah, ah. Afiyet olsun. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bekliyor, sözümüzü dinleyin yani. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olursanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere.